Yani buradaydı, cebime koymuştum, iyi hatırlıyorum. Yok. Nereye gider ki? Buraya geldim. Nerede, nerede?
Ay çok pardon, pardon. Ne oldu? Bir şey mi arıyorsun? Söyle, yardım edeyim.
Yok, gerek yok. Ben bakarım.
Özel bir şeyini mi kaybettin? Önemli mi?
Hayır. Neden öyle söyledin?
Gergin görünüyorsun da.
Hayır değilim, sana öyle gelmiş.
E tamam, ne aradığını bana da söyle. Beraber arayalım.
Ben dolma kalemimi arıyorum.
Burada düşürdüğüne emin misin?
Eminim tabii. Ha. İşte buldum. Buradaymış.
E neden aynanın altına bakıyordun o zaman?
Ben düşürdüğümü sandım o yüzden. Neden gülüyorsun?
Gülmüyorum. Yani telaş yapmana gerek yokmuş demek ki. Zaten düşürmemişsin ki. Çekmecedeymiş.
Tamam ama bu kalem benim için çok önemli. Bütün imzalarımı bununla atıyorum ben.
İyi. Gözün aydın.
Hala dalga geçiyorsun.
Hayır, geçmiyorum. Hatta gidiyorum ben.
Yeter Ökkeş. Yeter. Azıcık yiyeceğim dedin, bütün porsiyonu bitirdin maşallah.
Abartma be Hediye, abartma.
Ne demek abartma Ökkeş? Hiç mi korkmuyorsun şekerim çıkacak diye?
İğnemi vurdum ben, merak etme bir şey olmaz.
Ya sabır. İğne olunca her şey normale geliyor, öyle mi Ökkeş?
Hah, Cevriye Hanım da geldi.
Ne oldu? Hayırdır Hediye?
Vallahi canıma tak dedi Cevriye Hanım. Yani koskocaman adamın önünden tatlı tabağını kaçırıyorum. Hani kilosundan geçtim ama hiç korkmuyor şekerim çıkacak diye. Yani umurunda değil. Allah aşkına, Allah aşkına biraz da siz konuşun Cevriye Hanım.
Sen zaten burnumdan getirdin. Başkasının bir şey söylemesine gerek kalmadı ki Hediye.
Belli Ökkeş, belli. Onun için sildin süpürdün bütün tabağı. Cevriye Hanım, aa, sizin şu yaptığınız diyet var ya, o diyetin aynısını Ökkeş'e de yapsak mı acaba? Yani şeker zaten tavan, ona alıştık. Ama böyle giderse bir de kolesterol çıkacak başımıza diye korkuyorum.
Yok Hediyeciğim, o mümkün değil olmaz. Yani benim yaptığım diyet Ökkeş Efendi iyi mi gelir, kötü mü gelir bilemeyiz ki.
Tabii doğru söylüyorsunuz Cevriye Hanım. Tabii doğru, doğru.
Hem şekeri var diyorsun. Hii, Allah korusun ya adamcağıza bir şey olsa. Ya. Ama ne yapabiliriz biliyor musun? Benim diyetisyenden Ökkeş Efendi için randevu alabiliriz. Gideriz değil mi Ökkeş Efendi?
Gideriz, gideriz. Tabii gideriz tabii.
Siz çok yaşayın değil mi Cevriye Hanım?
Nerede bu yüzük? Nereye gider ki?
Aa, Ömerciğim. Ne oldu, bir şey mi arıyorsun yavrum?
Hayır, hayır anne. Yok bir şey.
Bir şey mi arıyorsun?
Hayır, aramıyorum. Nereye gider ki yüzük?
Abi, bir şey mi arıyorsun?
Ha, hayır Ayşe'cim.
Acıktın mı yoksa bir şeyler hazırlayayım mı?
Hayır hayır Ayşe'cim, ben de çıkıyordum zaten.